Serhat. Serhat.
Nurgül.
Ya şu abuk sabuk maymunvari hareketlere bak ya.
Bu herif gerçekten delirdi mi yoksa numara mı yapıyor anlamadım Ertan.
Ya Rusyalı anlamıyor musun? Serhat bu kadar iyi deli taklidi yapamaz. Bunu basbayağı ben delirttim işte. Kabul et artık.
Onu gerçekten sevmediğini söyle Nurgül. Sen böyle bir adamı sevemezsin. Nurgül. Ne olur bana buradan çıkmak için bir umut ver. Ne olur. Yoksa öleceğim. Yaşamak istemiyorum.
Yeni dağıtımcılardan bir tanesinin ofisini basmışlar Nazmi'yle Daday'la. İçeride kim var kim yok hepsini öldürmüşler.
Ya Rusya'da bunlar çaresizlikten yapılan hareketler. Maç bitti. Uzatmaları oynuyorlar.
İçimde kötü bir his var. Bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek.
Bana bak, saçma sapan konuşma. Adamı maymun ettim, oynatıyorum, hala ne diyorsun? İşler var ya, bundan daha güzel gidemezdi, haberin olsun.
Biz bu Serhat'ı öldürmeyeceksek niye bu iki salağı da yakalamıyoruz?
Ne güzel söyledin lan. Bak, sen de var ya hayatında bir işe yara, o ikisiyle ilgilen, tamam? Hadi ben çıkıyorum. Bizimkinin serumunu değiştirmeyi unutma.
Tamam mı? Sen de gibi de bilirsin artık. Yavaş yavaş gidersin şimdi, tamam mı?
Katerina.
Nereye gidiyorsun bakalım?
Evet.
Sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin.
Sor bakalım.
Siz Rusyalı ile sevgili misiniz?
Bir zamanla öyleydik.
Demek ayrıldınız. Niye?
E, Rusyalı tek eşliliğe inanmıyor.
Ya bu adamın da boyu uzun, aklı kısa, salak herif ya. Güzelden hiç anlamıyor. Sen benim sevgilim olsan sana ne yapardım biliyor musun?
<laughs> Ne yapardın?
Şu Serhat'ı sakladığımız hücre var ya, seni oraya atardım. Ben de yanına girerdim, ömür boyu çıkmazdım. Ben bir şeyler yiyeceğim. Gelmek ister misin? O zaman buyurun hanımefendi.
Hadi gidelim kızım.
Ertan'la konuşmadan gidemem.
Kızım sonra konuşursun. Ben bu evde oturdukça sinirlerim daha çok bozuluyor. Hadi evimize gidelim.
Sen git teyzeciğim. Bunu başka zamana bırakamam.
Kızım, Ertan'ın sana bir zarar vermesinden korkuyorum. Kalabalık bir yere çağırırsın, bir kafeye falan orada konuşursun ha.
Zarar verecek olsaydı bugüne kadar yapardı değil mi?
Ee, ne o zaman?
Ne olup bittiğini, Ertan'ın bunların ne kadarını bildiğini ona sormadan öğrenemem. Ve bunu bu akşam yapacağım.
Pekala. O zaman ben de gitmiyorum.
Buyurun efendim.
Eyvallah, sağ olasın. Al bakalım şunu.
Teşekkürler.
Ah, ee Katerina, sen de amma iştahlı çıktın ha. Gözümün önünde iki porsiyon şiş yuttum be.
E, bu enerjiyi nereden bulduğunu sanıyorsun?
Doğru, sana enerji lazım. Özellikle de bu akşam.
Dur. Önce duş almam lazım. Bekle.
İyi olur, beklerim.
Öf, Nurgül seninle hiç uğraşamam şimdi. Rusya'yı fethetmek üzereyim.
Açmıyor.
Dayday. Oğlum beni duyuyor musun? Dayday ses ver lan. Ulan hay anasını satayım ya. Bu telsizin menzili bu kadar kısa mıydı abicim?
Kaldır ellerini. Dön.
Te teyzemin evine gelmiştim ya ben. Memleketten geldim yeni, onun evini arıyordum.
Bu masalı Rusyalı'ya anlatırsın Nazmi.
Nazmi mi? Hocam siz birine benzettiniz herhalde ya.
Birazdan seni iyice benzeteceğiz, merak etme. Yürü.
Sevim siz neredesin lan? Oğlum Rusyalı'nın yerini buldum.
Vallahi mı? Hiç belli olmuyor ha.
Şş. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Dalacağız oğlum. Ne yapacağız lan?
Oğlum ne dalacağız? Patadan aktalarsak Serhat'ı öldürürler lan manyak.
Ne yapsak lan? Kıyalım bunların üstünü başını toplayalım. Onları giyelim, öyle girelim içeri.
Oğlum süper fikir ya. Şş. E tamam ben giydim bana oldu da. Sana bildiğin düdük gibi olur lan.
<laughs> Gör işte gör oğlum. Rusyalı komandoları bile soğan cücüğü gibi kalıyor yanımda. Ey yavrum ey. Hadi ben de bunu çözeyim bakayım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İndirin tüfekleri. Görmüyor musunuz adam ne halde? Elini kaldıracak durumu yok.
Neredeydiniz siz? Size söylüyorum. Duymuyor musunuz?